Merhaba arkadaşlar, bugünkü Minecraft'ın yeni bölümünde sizinle beraber bugün Mega Drop 4 oynayacağız. Şimdi arkadaşlar buraya mı basacağız?
Merak ettin mi ne başlayacak?
Ne oldu?
Ha? Merak mı ettin ne başlayacak?
Şimdi oradan gideceğiz. Hazırsan başlıyorum. Başladım. Arkadaşlar like atmanızı isterim. Sevinirim like atarsanız. Şimdi ne diyorum? Siz best diyor. Bilmem ne diyor. Para mı? Şuna bir tane aldık ha. Şimdi Strike Team. Bunlar yapanlar.
Bu dünyada
Mega Drop 4. Görebiliyorum 4 olduğunu. Arkaya da yazmışlar zaten. Burada neler var? Strike Team.
bu
Mega Team. Bunlara mı tıklayacağız? Ne yapacağız? Al abi.
sevmektir bizim işimiz.
Devam edelim.
Allah derken
Bu ne? Level 1. Free Strike.
zarar görenden
Oo.
Aa, bir şey açayım mı?
bize ne?
Şimdi
Bir şey açacağım. Senin için açacağım bunu.
level 2 Arrow değil.
Senin bildiğin bir şarkı.
Öyle mi?
Evet.
Şimdi oraya atlamak için
Çok teşekkür ederim.
Bunu mu istiyordun?
tam ortaya atlamam gerek. Hadi hadi hadi. Aa, çok az
<laughs>
Bir de seni sevmekten başka hiçbir şey yapmadım bugün.
kalmıştı. Tekrardan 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 tekrardan. Tamam, hemen şuraya bir yere spawn point çekebiliyor muyuz yatakla?
Bütün şarkılar, senin sevdiğin şarkı, senin bildiğin şarkılar açayım mı?
Tamam, tekrardan. Hazır. Ol. Koş. Hadi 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 hadi. Ah.
Ama bu bitsin sonra
Hadi akşam olabilir mi acaba?
arıyor.
Aha.
Dün gece
Oo, gidilmiyor. Hadi yapabilirim ben bunu. Ben bunu yapabilirim. Şimdi. Bu level 1 benim arkadaş. Level 1 benim. Şuraya şuraya şuraya. Ha. Aklıma güzel bir fikir geldi aslında. Ama biraz hilecilik gibi olacak. Bu yükselteceğim. Şöyle. Heh. Önce bakalım. Evet. Buradan. Sanki böyle olmayacak gibi. Olmayacak. Olmayacak. Hayır. Hayır. Oldu. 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 Yaptım. Bu taraftan geçeceğiz. TNT. Butona tıkladım.
Çünkü ne çünkü? Burada şarkı dinliyorum, şarkı.
Aa!
Yine seni sevmekten başka hiçbir şey yapmadım bugün.
Yalnızlığın yolları var bu sokakta. Herhalde bu level 1 bitti. Şimdi level 2.
Açayım mı? Buldur şarkı.
Şimdi level 2 nasıl bir şey
Açayım.
Açarsan aç.
arkadaş bu?
Açtım.
Şimdi şöyle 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 ve ölüm kalım.
Yine seni sevmekten başka hiçbir şey yapmadım bugün.
Abi buradan hızlıca geçiş bir şey yok mu?
Dur, reklam girdi.
Evet, evet. Yo, yo. Oh yeah, yes.
Yine seni sevmekten başka hiçbir şey.
Reklam geçtim.
Hoppa, şöyle şöyle, yine olmadı. Uzun arkadaşlar, isteyenler bu videoları ya izlemek istemeyenler ileriye sarabilir.
Söylemem.
İzlemek isteyenler benim beceriksizliğimi
Söyle.
Sıra
izleyebilir. Hop, yes, yaptım. Yaptım, yaptım, yaptım. İşte bu, işte bu. Ne diyor? Butona basıyorum herhalde. Ama basınca hiçbir şey olmuyor ki. Para jump here. Ha, buradan atlayacağız herhalde yine. Ama basıyorum, hiçbir şey olmuyor. Bunun arkasında ne var? Bir dakika. Buraya basıyorum. Ha, TNT. Ha, oyunu bitirdiğini gösteriyor. Anladım, anladım. Bunun sesini yükseltmemiz gerek. Bunun sesi yüksek oynayacağız. Ha.
Yak beni
Ha, canım varsa. Şimdi aşağı atlayacağız. Çünkü level bitti. Şimdi bu da bitti. Geldi sıra 3. levele. Akşam olsa da şey yapsam. Level bu ne? Level Mark 2. Ben burayı bitirdim. Şimdi level 3. Bu mu level 3? Hayır, level 4. Bu level 3. Of, burası bayağı bir karanlık. Şimdi biraz şuradan şu. Ah, olmadı. Ama hala akşam olmadı mı? Az kaldı. Bunu çok sevdim. Map'ten indirebilirsiniz. Şimdi atla. Ne diyor? Level 3 atla. Kısaca atla. Olmadı tekrardan. Hızlı hızlı hızlı, hadi hızlı hadi hızlı, yapabilirim yapabilirim, haydi haydi. Go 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 go, hadi koş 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 koş. Yapacağım yapacağım yapacağım. Allah. Benim tabii ki de özel hilem olan FOV yükseltme. Şöyle şöyle. Abi köşesinde öldüm. Abi bana ne Nerede? Abi bu nedir ya? Abi. Oradan geçecek miyiz bir şey mi? Abi ben orada nasıl ölürüm ya? Hemen şunu şöyle ayarladık. Koş koş koş. Ay ay. Orada da. Of abi bu nedir? Dur. Bir de şeysiz deneyeceğim. Fov yükseltmeden. Tamam. Aa! Çek bir çek. Heh.
Bunlar
Ay yanlış tarafa gidiyorum. Aa koş koş. Koş.
yanlış basmışım.
Go go. Isn't me go go go. Isn't me go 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 go. Isto isto go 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 go. Let's go. Woohoo!
Bunu mu buldum sandın? O kız şarkı.
Yes, bunu da bitirdim.
Bunu mu buldum sandın?
İşte pro, işte Mahmut. Bunu bitirdim, bitirdim, bitirdim.
Aa.
Gönlümü
Bitirdim. Gülücük atmış. Ve oyun biter. İşte budur. Son oyun, son level 4. Level 4, level 4, level. Hazırız. Oğlum arkadaşlar ben böyle map yapmayı erineceğimdir ben ya. Böyle map yapmam ben. Neyse şimdi level 4. Blur portal. Portal mı? Portal, ben burayı baktım. Bu kadar zor mu?
Tek Mustafa şarkılarını açayım mı?
Abi zor değil ki. Oha oha.
Tamam.
Kulağına bir şey söyle.
Şurada şarkı dinliyoruz ya. Şarkı dinlemeye bir yer yok.
Oha. Of, o neydi? O suda mı öldüm? Neydi öldüm lan ben? Daha hadi yap. Oğlum niye ölüyorum?
Niye?
Ha iki tane ben söyle, ben bilmiyorum. İki tane ben söyle abi. Alacağım.
Şimdi buraya nasıl atlarız?
Anne.
Aç kapıyı.
Aha tamam buldum. Buldum şimdi buldum şimdi buldum. Orada bir tane köşe var. Oraya atlamaya çalışacağız. Köşe ne tarafta? Tam şöyle alta baktığımızda şimdi şeyini söyleyemem. Şimdi anladım. Şimdi yapacağım. Şimdi yapacağım. Şimdi yapacağım. Şöyle ay ay.
Anne.
Aa.
Rabia Gül'le birlikte gidiyoruz biz yere.
Şimdi şöyle. Bak orada su var. Orada su var abi. Gördüm ben.
Hani Rabia Gül bizde kalacaklar ya. Şimdi Rabia Gül'le gitsek ayıp olurmuş o yüzden.
Şimdi.
Şöyle düş ve canım bir yükselsin. Şimdi şuradan neler gözüküyor? Şöyle FOV'u bir yükseltelim abi.
Gelin.
Heh. Abi yine öldüm ya. Arkadaşlar isteyenler video ileriye alabilir. Çünkü bu bunu da ileri alırsanız bir eğlen ya. Bence bakayım akşam oluyor, akşam oluyor, akşam oluyor.
Ne dedi?
Şuraya bir spawn point çekelim.
Seni biz eve gideceğiz abi.
Çek spawn point'ini, çek spawn
Tamam mı?
Rabia Gil'le gidersek ayıp olurmuş da.
point'ini. Tamam, burada bir spawn point'imizi çektik. Şuradan bir atla önce. Geç, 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 geç. İşte bu be! İşte bu Pro Mahmut! İşte bu, işte bu, işte bu!
Para.
İnsanlık ona alemi! Pas ve boom! Yes! Kazandım, kazandım, kazandım. Bitirdim oyunu, bitirdim oyunu. İşte bu, işte bu, işte bu. Budur, budur, budur. Hepsini teker teker geçtim. İşte bu, işte bu, işte bu. Hepsi tamam, hepsi tamam. Hepsini teker teker geçtim. Hadi, hadi. Yes, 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 yes. Şuraya hemen yazalım.
Emrin olur başım.
GG. Oh, yeah, yeah, yes, yes, yes. İşte bu, işte bu. Budur. Dördünü de geçtim arkadaşlar. İşte bu. Hoşça kalın, iyi günler.